Bugün de yemiyor musunuz?
Tabii ki hayır.
Çok şey kaybediyorsunuz. Siz bu seviyede olmaya layık değilsiniz.
Neden buradasınız anlatmadınız. Hadi ama söyleyin artık.
Pekala ama bundan sonra tabii kelimesini benden çalmayacağınıza söz vermeniz koşuluyla. Evdeydim ve sakallı bir adamın bıçak bileyici reklamına çıktığını gördüm. Samuray Maksimum her tür bıçağı biler, hem düz hem de tırtıklı olanları diyordu. Şu bıçağa bakın. O kadar körelmiş ki bir süngeri bile kesemiyor artık. Ama eğer Samuray Maksimum'la bilersek en sert yüzeyleri bile kesecek. Tıpkı bir tuğla gibi. Ve gerçekten de kesiyordu. Sonra ekrana birkaç ev kadını çıktı ve Samuray Maksimum'un hayatlarını nasıl değiştirdiğini anlattı. Eskiden domatesler bize direnirdi ve ekmek kabuğu da keserken dağılıyordu. Ve hepsi de Samuray Maksimum'un hayatlarını değiştirdiğini söyledi. Ben daha önce hiç domates soymamıştım. Ekmeği de dilimlenmiş alıyordum. Ayrıca mutfakta bir bıçakla tuğla kesmemi gerektirecek bir durum da yoktu. Ama düşünmeye başladım. Neden ben de bıçaklarımı bilemiyorum? Hayatım bu kadar berbatsa neden bıçaklarımı bilemiyorum? Neden ayrıntılara önem vermiyorum? Ayrıntılar Goreng.
Satın aldınız mı?
Evet, tabii aldım.
Ne yaptınız? Bıçaklarınızı bileyip birinin boğazını falan mı kestiniz?
Onu aldıktan sonra bir sonraki reklamı izledim. Aynı sakallı adam ve aynı ev kadınları çıkıyordu. Neyin reklamını yaptılar dersiniz? Tuğlayı da kesseniz bilemeye gerek olmayan bir bıçak reklamı. Çünkü aslında bıçak kesme sırasında kendi kendini biliyor. Bıçağın adı neydi dersiniz?
Samuray süper.
Siz de aldınız mı ondan?
Ya ya hayır.
Tabii herkes bana güldü. Ayrıntılar. Ayrıntılara daha fazla katlanamıyorum artık. Televizyonumu aldım. Pencereden aşağı fırlattım ve yoldan bisikletiyle geçen lanet olası kaçak bir göçmenin üstüne düştü. O adamın ölmesinden ben mi sorumluyum? Hayır, çünkü orada olmaması gerekirdi.
Birini öldürdünüz ve sizi buraya mı getirdiler?
Psikiyatri hastanesi ve çukur arasında seçim yapmam istendi. Ben de buraya geldim. Ama bana herhangi bir derece garantisi de verilmedi.